Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, ya alim, ya ilim öğrenen, ya dinleyen ya da bunları seven kimse ol. Sakın beşincisi olma, yoksa helak olursun. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz cihadın dindeki yeri. Değerli dinleyenler, Kur'an-ı Kerim'de cihadın farz olduğu bildiriliyor. Alimlerin çoğu cihadın farz-ı ayın değil, cenaze namazı kılmak gibi farz-ı kifaye olduğunu bildirdi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, mal ve canlarıyla cihad edenler oturanlardan üstündür. Alimlerin çoğu bu ayet-i kerime cihadın herkese farz-ı ayın olmadığını, farz-ı kifaye olduğunu bildiriyor dediler. Cihat, ihtilal yapmak, amirlere karşı gelmek, isyan etmek, dövmek, yıkmak, kırmak, sövmek demek değildir. Böyle şeyler yapmak fitne çıkarmak olur, bölücülük olur. Müslümanların ezilmesine, hapse girmesine ve din, iman bilgilerinin yasak edilmesine yol açar. Böyle fitne çıkarana Peygamber Efendimiz lanet etmiştir. Hapse girmeyi istemek bir Müslüman için şeref değildir. Müslüman için şeref, İslam'ın güzel ahlakını edinmek, herkese iyilik etmek, İslamiyet'e uymak, her mahluka faydalı olmaktır. Hapse giren bu şereflerden mahrum kalır. Kendini tehlikeye atmak ahmaklıktır, günahtır. Allahü Teala kendinizi tehlikeye atmayınız buyuruyor. Cihat, Allah düşmanlarıyla çeşitli yollarla ve çeşitli vasıtalarla mücadele etmek demektir. Nefsimiz Allahü Teala'nın en büyük düşmanıdır. Nefsle yapılan cihada büyük cihat denir.
Cihat, Allah düşmanlarının tesirsiz hale gelmesi veya imanla şereflenmesi için bu uğurda canını, malını feda etmektir. Cihat, Allahü Teala'nın dinini onun kullarına ulaştırmak, insanları küfürden, cehaletten kurtarıp imana, ebedi saadete kavuşturmak demektir. Cihat, insanları İslam dinine çağırmak demektir. Bu da çeşitli yollarla olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kafirlere karşı malınızla, canınızla ve dilinizle cihad ediniz. Cihat, Allah için hizmettir. Bu hizmetin kolay tarafı yoktur. Bu, ihlas ister, müdara ister, kısaca güzel ahlak ister. Memurlukla mukayese edilmez. İzin, mesai, gece gündüz mefhumu düşünülmez. Bu hizmette sıkıntıyı nimet bilmek gerekir. Çok çalışan, çok sıkıntı çeken, çok nimete kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de cihatla ilgili ayet-i kerimelerden birkaçının meali şöyle. Bekara suresi iki yüz on sekizinci ayetinde buyuruluyor ki, İman edenler, yurtlarını, mallarını bırakıp hicret edenler, Allah yolunda cihad edenler, Allah'ın rahmetini umarlar. Maide suresinde ise, hakiki müminler Allah yolunda cihad eder, kötülenip kınanmaktan korkmaz buyurulmaktadır. Nisa suresinin doksan beşinci ayetinin meali de şöyledir. Mal ve canlarını feda ederek din düşmanlarıyla Allah rızası için cihad eden Müslümanlar, oturup ibadet edenlerden üstündür. Hepsine de cenneti söz veriyorum. Enfal suresinde iman edip de Allah yolunda hicret ve cihad edenler ve bunları barındırıp yardım edenler, işte gerçek mümin bunlardır buyrulurken, Hac suresinde Allah yolunda hakkıyla cihad edin buyurulmaktadır. Ankebut suresinin altıncı ayeti de şöyledir. Herkes kendisi için cihad eder, faydası kendinedir. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, müminin amelinin en efdali Allah yolunda cihattır. En faziletli insan malıyla, canıyla Allah yolunda cihad eden mümindir. Cihad etmeden veya cihad etmeyi düşünmeden ölen nifak üzere ölür. Cihadı terk eden topluluk mutlaka umumi bir belaya maruz kalır.
Cihat, emri maruf ve nehy münker demektir. Kafirlere İslamiyet'i tanıtmak, onları küfür felaketinden kurtarmaya çalışmak, Müslümanlara da ilmihallerini öğretmek, onların haram işlemelerine mani olmaktır. Cihat üçe ayrılır. bir. Bedenle, yani her türlü harp vasıtalarıyla kafirlere karşı yapılır. Silahlı cihadı, savaşı yalnız devlet yapar. iki. Her türlü yayın vasıtasıyla İslamiyet'i insanlara yaymak, duyurmak suretiyle yapılır. Bunu İslam alimleri yapar. İslam alimleri olmadığı zaman, misyonerlerin ve bidat ehlinin saldırısından korunmak için, Müslümanların ehli sünnet alimlerinin sözlerini, yazılarını, kitaplarla, her türlü basın vasıtasıyla, radyo ve televizyonla bütün dünyaya yaymaları, duyurmaları gerekir. İslam'ın iç ve dış düşmanlarının yıkıcı, aldatıcı propagandalarına karşı, ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği hakiki Müslümanlığı yaymak, günümüzün en kıymetli cihadıdır. üç. Dua ile yapılan cihat. Bu cihat, bütün Müslümanlara farz-ı ayındır. Öteki cihatlarsa farz-ı kifayedir. Bu cihadı yapmamak büyük günah olur. Bu cihat, bedenle ve din bilgilerini yaymak suretiyle cihad eden Müslümanlara dua etmekle olur. Leşker-i gaza, leşker-i duanın yardımına muhtaçtır. Leşker, asker demektir. Peygamber Efendimiz Miraç gecesi, ekin ekip bir günde biçen bir topluluğu gördü. Biçtiği mahsul yeniden eski haline dönüyordu. Bunların kim olduğunu sorunca Cebrail aleyhisselam dedi ki, bunlar Allah yolunda cihad edenlerdir. Bunların bir iyiliğine yedi yüz misli sevap verilir. Harcadıklarının yerine yenisi verilir. Değerli dinleyenler, en büyük düşman kimse, onunla yapılan cihat elbette daha büyüktür. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dışarıdan gelen kötü istekler şeytandan gelmiş olmakla beraber geçici hastalıklardandır. Küçük bir ilaçla kolayca giderilebilir. Nisa suresinin yetmiş altıncı ayeti kerimesinde, şeytanın aldatması elbette zayıftır buyruluyor. En büyük düşmanımız nefsimizdir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kulun nefsiyle yaptığı cihat büyük cihattır. Cihadın eftali nefsle yapılan cihattır. Asıl mücahit nefsiyle cihad edendir.
Cihad eden mümine mücahit denir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, mücahit gündüz oruç tutan, gece ibadet eden gibidir. Evine dönünceye kadar kendine sevap yazılır. Bir mücahidi doyurmak, ona yardım etmek, dünyadan ve içindekilerden daha kıymetlidir. Cihadın esas gayesi olan emri maruf, diğer cihatlardan daha üstündür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, en faziletli cihat, farzları ifa etmektir. Malı ve canıyla cihad eden, ortalığın karışık olduğu zaman bir kenara çekilip ibadetini yapan ve kimseye zararı olmayan insan, mümin-i kâmildir. Abdullah bin Mesud Hazretleri buyuruyorlar ki, kamil insan, övülmek ve kötülenmekte hali değişmeyen kimsedir.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Kabir azabının sebebi. Kabirde kâfirlerle günahkâr müminlere azap yapılacaktır günahlarına göre. Hem ruha hem bedene olacaktır bu azap. Dünya azaplarına benzemez bu ızdırap. Kabir azaplarından kurtulabilmek için dört şeyi tam yapması lazım gelir kişinin. Yine kurtulmak için kabir azaplarından dört şeyden de kaçınmak lazım gelir her zaman. Yapması lazım gelen o dört husus şunlardır. Beş vakit farz namazı vaktinde kılmalıdır. Zengin ise malının uşur ve zekatını verip kurtarmalıdır her zarardan malını. Ve Kur'an-ı Kerim'i tecvide riayetle devamlı okuyarak zevk almalı gayetle. Allahü Teala'yı çok hatırlamalıdır. Bunları tamam yapmak mezarı nurlandırır. Kaçınmak icap eden dört şeyden ilki yine idrar sıçratmamaktır helada üzerine. İkinci kovuculuk yani söz taşımaktır. Bunu yapanlara da kabirde azap vardır. Üçüncü ile dördüncü yalan ile hıyanet. Bu iki günahtan da kaçınmak lazım elbet.
Peygamber Efendimiz Baki kabristanında gelip biraz durdular iki kabir yanında. Oradaki eshaba sordu: Bu iki kabir falanca erkek ile kadının değil midir? Evet ya Resulallah deyince oradakiler, Resulullah onlara şöyle beyan ettiler: Ben yemin ederim ki Allahü Teala'ya öyle bir vurdular ki şu anda falancaya bil cümle uzuvları paramparça oldu hep. Bu kişi devam üzere olur böyle muazzep. Canının acısından etti ki öyle feryat, ins ve cin haricinde duydu bütün mahlukat. Gizleyebilseydiniz bu sırrı eğer biraz, Allahü Teala'ya ederdim dua niyaz. Kabirlerinden çıkan bu feryat seslerini siz de işitirdiniz benim duyduğum gibi. Oradaki sahabe sordu: Ya Resulallah, onların işlediği acaba hangi günah? Buyurdu: Falan erkek üstüne bevil, idrar sıçratırdı. Bu yüzden azaba oldu düçar. Falanca kadın ise gıybet ederdi ki hep, onun azabına da bu günah oldu sebep. Ebu Said Hudri rivayet ediyor ki, Resulullah hadiste şöyle buyuruyor ki, kâfire mezarında tam doksan dokuz yılan musallat olunur ki, sokarlar onu her an.
İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, İhlas, dünya faydalarını düşünmeyip, ibadetlerini yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.